İyi günler. Hocam, makat bölgesinde hem ağrım var hem de şişme var. Orada şişlik var. Bu neden olur? Şimdi makat bölgesinde ağrı ve şişlik yaratan en sık nedenler hemoroidler, makat çatlakları, makat kanserleri, cinsel temasla bulaşan makat hastalıkları, makat siğilleri, makatta polip adını verdiğimiz urlar, makat kanserleri gibi daha liste çok uzun gider. Bu tür bir problemde öncelikle ayırıcı tanıyı yapmak gerekir. Yani o bölgede olan en sıklarını saydım. 20-30 tane nedenden acaba bu hastamızda hangisi var? Bunu ayırt etmek lazım. Bazı hastalarda bir takım tetkikler gerekebilir ve ondan sonra da nedene uygun tedavisini yapmak gerekir. Daima sıralama bu şekilde gider. Önce detaylı bir muayene ve teşhis yapılması, arkasından bazı durumlarda ilave tetkiklerin yapılması ve ondan sonra da nedene uygun veya hastalığa uygun tedavinin gerçekleştirilmesi. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının tedavisiyle ilgilenen ekibimizden destek almak isterseniz bizi arayabilirsiniz. Bu tür problemlerin %90'ının ameliyatsız yöntemlerle çözülebildiğini bilmenizde yarar var. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.